O zaman geriye gidiyorlar. Savaş başladı. <laughs>
Hayır.
Kumarsın.
Kum savaşı.
Al, al, al. Geç bakalım.
Ay yakaladı beni.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kinetik kum oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Kinetik kum oynayacağız bugün.
Evet.
Bayağıdır video çekmiyorduk.
Evet.
Niye çekmiyorduk?
Çünkü bebek doğduğu için.
Evet, Eylül'ün kardeşi doğdu. Defne Duru. Onunla ilgileniyorduk. O yüzden çok video çekemedik arkadaşlar. Ne göstereceğim bize?
Kinetik kum.
Oo.
Bebeğim.
Bek bakalım. Aman Allah.
<laughs> Burada kalıplar var.
Bu ne olmuş bu kinetik kuma ya? Parça parça olmuş.
<laughs>
Ha. Ama şey oluyor. Ha evet. Bak bir araya geliyor. Ay elim hep kum oldu. Hadi bakayım. Neler yapacaksın bugün bize bir göster.
Bakın yumuşacık. Hem de bu el salı. Babam aldı ve annem aldı arkadaşlar.
<laughs> Ağzını yerim senin.
Bakın.
Sonra.
Ellerim. Ellerim hep kum oldu.
Ay mavi mavi. Hepsini bir araya topla bakalım. Ne olmuş ona? Ay hep ona kum doluşmuş. Kurudu mu acaba üzerinde? Ne oldu? Bakayım şöyle.
Yok kurumadı.
Bak. Kurumuş kızım.
Çıkıyor hala ama.
Çıkıyor da uğraşmamız lazım biraz onları çıkartmak için.
Şöyle yapsak.
Onları yıkayıp çıkartırız babacığım.
Tamam.
Olur mu?
Şunu, şunu içine koyalım.
Tamam hadi koy bakalım bunu bunun içine. Hmm.
Bakar mısın yumuşacık?
<laughs> Bir araya getir bakayım. Top yap bakayım ondan. Kocaman bir top yap bakayım. Şöyle.
Bakar mısın köfte bile oluyor.
<laughs> Ben yapıyordum yani. Top yapıyordum böyle. Tam sert bir top yapıyordum.
Hı.
Öyle yapmayı dene bakalım.
Kart kapı. Al sana.
Ne?
Kar topu.
Kar topu mu yaptın?
Arkadaşlar biliyor musun bugün kar yağacak.
Bir gün kar yağacak herhalde. Öyle demek istedin değil mi?
Evet. Hı hı.
Kar yağınca da şey yaparız babacığım.
<gasps> Kar adam yapacak.
Evet. Aynen öyle babacığım.
Bir de kinetik kum gibi olacak.
<laughs>
<laughs> Kara arkadaşlar biz eve kar, kar alıp geldik biliyor musunuz? Onu da çekelim mi baba?
Tamam çekeriz kızım.
Bakar mısınız ellerime?
Bing. Ayaklarımı gömsene. Böyle.
Dur.
Aa dur. Şu, şu kutuyu atsana.
Dur bakayım.
Kutuyu.
Hı.
Sen de oynayabilirsin artık.
Evet. Şu kamerayı kurayım.
Tamam. Bakar mısın? İşte arkadaşlar. Biliyor musunuz? Kardeşim sürekli uyuyor ve annemin üstünden geçiyor.
<laughs> Evet kızım.
Çünkü daha bebek.
Daha bebek minnak değil mi kızım?
Bir burandan değişti.
Hı hı.
Ben şu, şu, böyle ekşi tutan bir emzik şeker var ya arkadaşlar.
Hı.
Sonra ondan da daha çok istedim. Çok seviyorum onları. Esma'nı oradan gördüm. Çok güzel.
Ay.
Çok güzel. Ay baba.
Ver. Ver sen benim elime doldur. Doldur doldur doldur. Taş gibi yapacağım şimdi bak. Atacağım, kırılmayacak.
Kıracak bence. Al al al. Hepsini bir araya getirelim.
Bakın arkadaşlar ne kadar taş gibi oldu. Aynı kar topu gibi yaptık değil mi Eylül?
Al. Ay. Kalanları da alalım. Al.
Dur bakayım. Hı.
Bunun için hayır.
Atayım mı yukarı? Bir deneyelim, patlayacak mı?
Tamam.
Dur sıkıştırayım iyice.
Bir, iki, üç.
Aa, kırıldı ya. Kırılmıyordu ama. Ay ellerim kum oldu.
Bakın. Bakın ellerinize.
Ellerim mavi mavi kum oldu Eylül.
Bakın.
Benimkiler geçti bak, böyle böyle sildim geçti benimki. Seninki geçti mi?
Hayır. Bak.
Geçmedi mi? Bakalım. Aman Allah'ım. Ellere bak.
<laughs>
Kızım. Niye böyle oldu? <laughs>
Bakın orada sonduran bilezikleri var biliyor musunuz? Göster baba.
Ne bileziği kız?
Bakın şurada kokuyor hem de arkadaşlar.
Bilezik değil kızım o.
Kokuyor hem de kokuyor.
Kokulu tesbih, tesbih.
Evet. Kokulu tesbih bu.
Bu ne kokuyor?
Çiçek.
Çiçek mi? Kokla bakayım.
Çiçek.
Çiçek kokuyor değil mi?
Evet.
Gül. Gül çiçeği kokuyor.
Evet. Ben de buraya havuz yaptım.
Sen oraya havuz mu yaptın?
Evet, mavi havuz.
E, kim yüzecek orada? Parmağını mı yüzdüreceksin yoksa?
Evet.
Hadi yüzdür bakayım parmağını. Kulup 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 kulup.
<laughs>
Toprak kazar gibi yüzüyor aynı. <laughs> Bir tane daha yapsana Eylül.
Nasıl?
Böyle tepe gibi yap böyle.
Böyle mi?
Aha. Aynen öyle bak, birleştir. Hatta ben de sana yardımcı olmaya çalışayım. Şuradaki şunları aşağı doğru atayım. Hepsini böyle birleştir. Bak şöyle.
Bakın.
Göstereyim mi nasıl olduğunu?
Göster.
Bak şimdi. Şöyle şöyle. Bak. Böyle böyle.
Arkadaşlar bakın da ama. Babam, babamın elini gösterir misin baba elini?
Kinetik kumdan dağ yaptık.
Öbür elini bir göster. Üstünü üstünü.
Ne, bunu mu? Ha, şunu diyorsun.
Aha, bakın arkadaşlar babamın elini.
Evet bak şurada.
Çok yaralar yaralar oldu.
Yara oldu arkadaşlar. Eylül'ün oyuncağı vardı bir tane. Kalıbı vardı. Ee, bu şey kalıbı var ya.
Hı hı.
Oyun hamuru kalıbı. Ona geldi elim, o yüzden yara oldu.
Ama acı, çok acıdı mı baba ya?
Birazcık acıdı.
Benim küçükken çok acımıştı bacağım.
Ha, sen evet düştüğünü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum da.
Arkadaşlar düşmüştü. Eylül daha küçüktü o zaman. İki yaşında falandı yani. Ondan sonra düşmüştü. Çok ağlamıştı onda.
Sonra annemi çağırdım.
Hı.
Sonra çok ağlıyorum.
<laughs> Ağzını yerim senin.
Bakın da ama.
Oo.
Volkan gibi.
Allah'ım, volkan mı patladı?
Evet.
Buf.
Dağ yerle bir oldu. Toprak oldu.
Parmağımı.
<laughs> Ben de parmağımı yürüteyim mi?
<laughs>
Ay, ay içine çekiliyorum. İçine çekiliyorum. Aa!
Kapattım.
Anam. Parmağım kaldı içinde.
Açıyorum. Açtım. <laughs>
Kapat bakayım parmağını. Ört bakayım.
Örtüyorum.
Hı. İyice iyice. Şu yandaki şeyleri de al. Hah. Hah, hah, hah.
Pişiriyorum.
Parmağım çıktı oradan.
<laughs>
Şimdi sen burada yürüyor musun?
Hı?
Parmağını yürüt. Ben seni şakacıktan korkutayım.
<laughs> Seni, seni sıkıştıracağım parmak.
Aman Allah.
En çok sıkıştıracağım. Çok sıkıştıracağım parmağını.
Bu şey gibi değil mi babacığım?
Ne?
Hani denize gidiyorduk ya.
Hı?
Denize kumla oynuyorduk. Çukur falan kazıyorduk. Onun gibi değil mi bu?
Evet. Şimdi benim parmağıma.
Senin parmakların küçücük zaten ya.
Daha çok, daha çok. Şimdi ben seni şakacıktan korkuturum. Ben. <laughs>
Çok korkuttun beni.
Kolumu çeker misin?
Ne oldu?
Bakın kumu geldi.
Ay kum mu geldi? Şöyle yukarı doğru çekelim. Hı.
Bakın mavi mavi.
Ay.
Mavi adam oldum aynı. Hani Elif Erzurum'a gidiyor. Hemen korsanlara gidiyor gemisine.
Korsanlar gemisine mi gidiyor?
Evet. İzledim ben onu, öğrendim.
Aa, ben hiç bilmiyorum onu.
Ben biliyorum. Anlatayım sana.
Anlat bakayım.
Has köpek balığı Elif'i yiyecekmiş.
Ee?
Sonra gemiye gelmiş altınları topluyor.
Elif mi topluyor altınları?
Evet, Elif'le annesi ve Elif.
Ha.
Bırak kokumu.
Niye ya? Çok güzel bununla oynaması.
Ellerini silkeliyorum. Dur ellerini.
Hadi silkele bakayım, temizle ellerini. Ama senin ellerin pis.
Heh, tamam.
Ay. Biraz daha var ama neyse.
Hadi oynamaya devam et. Şuradan Elsa'yı alsa ya.
Neyi alalım?
Elsa'yı şunu alsana şuradan. Kalıp.
Bunun içinde kalıplar var.
Ona kalıplardan seçtim.
Pasta yapalım onlarla. Şuraya dolduralım bak şunun içine. Olur mu?
Oğlum. Hı hı. Ben Elsa. Ama hepsini aldım.
Yo, hepsini almadım. Orada da var ya babacığım kum.
Ama bu çok az.
Sana da olur.
Bu çok az.
Ya ben de çok azla yaptım bak. Dolduracak kadarla yaptım ben de. Şurayı temizleyelim.
Bak baba ne yapacağım? Pankek yapacağım şimdi.
Hı, yap bakayım babacığım.
Ben patron bebekleri izledim. Şarkı söylüyorlardı. Dan da da dan diyorlar.
Öyle mi yapıyordu?
Evet. Tamam. Şimdi pankek yapıyor.
Ben de şunu düzelteyim. Şöyle.
Tamam.
Hı.
Şimdi pankekimizi koyuyoruz.
Hadi koy bakayım. Buraya koy bakayım.
Hayır.
Ters çevir.
Üstüne üstüne.
Nasıl yani? Ha böyle mi?
Evet.
Böyle çıkmaz ki. Ben, bence şöyle yapalım bak.
Nasıl?
Şöyle bunu koyalım. Şöyle biraz vuralım.
Hı hı.
Çıkacak, çıkması lazım zaten. Ee, heh. Şimdi bunun üzerine yapalım. Heh. O da oldu. Bak.
Şunun kirlerini temizleyelim.
Hadi devam. Üst üste yapalım bundan böyle.
Temizleyelim şunları.
Tamam. Temizle babacığım.
Ben de şöyle alayım.
E sen de yerden toplasana. Ben öyle yapıyorum. Yerden topluyorum.
O zaman benim makinem geldi. Geldi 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 geldi.
Hı.
Aldı aldı aldı. Koy koy koydu.
Tamam. Bunu düzeltelim. Hı.
Tamam.
Ben yardımcı olayım mı sana? Dur. Şöyle yapalım babacığım. Yerde bastırmak en iyisi. Elinde yapınca zor olur. Şurayı temizleyelim.
Hadi bir, iki.
Yavaş yavaş koy. Yavaş yavaş. Dur bakayım. Düştü mü?
Ay. Ay.
Dur sürme elini. Heh.
<coughs>
Babam da biraz hasta oldu.
Evet, biraz hasta olmuşum ya.
Yavaş yavaş koyduk.
Şöyle biraz tıklatalım üzerine. Heh. Kule, kule gibi oldu Eylül. Baksana.
Yapalım yapalım.
Hadi yerden toplamaya devam.
Burada çok az kaldı ya.
Evet, onları şey yaptık ya, öyle üst üste koyduk ya. Dur şöyle.
Bozuyorum.
Bozma bozma.
Niye?
Yerdekilerden toplayalım. Dur ben onları şimdi bir araya toplayacağım bak şimdi.
Evet.
Heh. Şöyle. Şunları da.
Bakın ojelerime.
Ay çok güzel.
Ama bir tanesi çıkmış.
Evet babacığım. Ne renk ojelerin?
Pembe.
Pembe.
Bir de
Benim kızım pembeyi çok seviyor ya.
mor da seviyorum.
Gerçekten.
Bu pembe seviyorum. Mor da seviyorum.
Hı hı.
Kahverengi seviyorum.
Hı.
Ben baba bak.
Hah, bir tane daha yaptım. Olmadı mı?
Mm-mm.
Ben yardımcı olayım mı?
Cookie down, cookie, cookie down, cookie down, cookie, cookie, cookie down, cookie, cookie, cookie down, cookie down, cookie down, cookie down, cookie, cookie, cookie down, cookie, cookie, cookie down, cookie down, cookie down, cookie down, cookie, cookie, cookie down.
Ne? Aman. Elleme. Bu şarkıyı çok mu seviyorsun babacığım?
Hi. Şöyle. Şimdi yavaşça.
O tamam değildi ama. Dur. Hı. Koy bakalım. Çevir. Heh. Dur ben şöyle kaldırayım. Vur. Heh, heh. Öyle vur, öyle, evet. Harikasın.
Oldu mu?
Bakın. Şekillerden pankek yaptık.
<laughs>
Hadi.
Bozuyorum. Bir.
Şöyle parmağınla bozalım. Tek parmağınla.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Bir.
Hı hı. Bastır yukarı aşağı doğru. Oh my god.
Hadi oynayalım açalım. Hey. Deniz yap. Deniz yapıyoruz.
Evet, deniz yaptım işte.
Kenarda olmuş.
Olmamış mı?
Sessiz.
Niye?
Çünkü annem gelebilir.
Gelsin.
Gidiyorum.
Ben de yüzüyorum.
Benim bütün parmaklar diyor.
Benim de yüzüyor.
<laughs> O zaman geri gidiyorlar. Savaş başladı. <laughs>
Hayır.
Kumarsın.
Kum savaşı.
Al, al, al. Geç bakalım.
Ay yakaladı beni.
<laughs> Öğreteceğiz sizi. Al bakalım.
<laughs>
Öğreteceğiz sizi. Öğretiyoruz.
Oy.
Baba yardım et.
Yardım et Eylül. Ay.
<laughs>
Yendiler beni.
Sen hapsettin.
Ben şimdi güçlerimi kullanarak çıkacağım.
<laughs>
Yapma öyle. Aa.
Dur baba.
Ne oldu?
Şunu alalım. Burada daha çok var. Burada daha çok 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 var. Al. <laughs> Al, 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 al.
Ay üstüme hep kum oldu.
Şimdi.
Al.
Aa!
Yendim seni.
Bir daha kapat.
Tamam kapat.
Bunlar çıktı kaldı. Bir daha. Şimdi özel güçlerimizi kullanacağım. Ya. Şimdi sıra sende.
<laughs> Ay beni yeniyor.
<laughs>
Beni yeniyor.
Artık gelemeyeceksin.
Yenildim.
Artık gelemeyeceksin. Ne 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 ne. Şimdi göndeririz.
Parmaklar yenildi. Aman Allah. Ay dur hadi. Dur babacığım dur. Bakın elimin halinde. Hep kum oldu.
Hı? Kuya we go. <laughs> Hepsini dökelim be.
Arkadaşlar hadi artık.
Bay bay.
Bay bay diyelim, olur mu babacığım?
Bir sonraki videomuzda
Evet.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonra
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
aferin sana. Harikasın babacığım.
Baba tekrar geçelim, tamam mı?
Hı?
Gece çekelim.
Ne yapalım?
Çay içerken de çekelim.
Çay içerken mi çekelim?
Evet.
<laughs> Ay. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Ellerimizi yıkayacağız.
Hı?
Bunları toplayacağız. Kutuya koyacağız tekrardan. <laughs> Hadi.
Bakın arkadaşlar ne yapıyorum.
Arkadaşlara veda et babacığım.
Bakın.
Arkadaşlara veda et hadi babacığım.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Elini öpmüyor ha. Şakacıktan öpüyor arkadaşlar. Bay bay.
Elim kumlu şu an arkadaşlar.